Yengeçler ve yükselen yengeçler, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle 14-20 Haziran haftasını konuşacağız. Bu haftanın yorumuna geçmeden önce sizlerden küçük bir isteğim olacak. Kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olarak beni destekleyin. Şimdiden verecek olduğunuz tüm destekler için sizlere teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, ekranıma dönelim ve haftamızın yorumuna birlikte başlayalım. Evet sevgili yengeçler, bu haftanın ay Balık burcunda haftaya başlıyoruz. Tabii bu salı gününün haritası, ben hemen yani bu kaydettiğim haritalardan bir tanesiydi. Ay Balık burcunda haftaya başlayacağız. Bu da hukuksal meseleleri gündeminize getirebilir. İnançlarınızı, ideolojilerinizi, uğrunda fanatiklik yaptığınız konuları, güvendiğiniz konulara işaret edecektir. Hayat perspektifinizi açmak, genişletmek, vizyonunuzu ortaya koymak, yurt dışı seyahatler veya farklı bir alanı ilgi göstermek gündeminize gelebilir. Astroloji ile veya akademik konularla ilgilenebilirsiniz sevgili yengeçler. Hemen salı günü Ay Kuzey Ay düğümüyle kavuşacak ve aslında bu günü söylememin sebeplerinden bir tanesi, şimdi şurada Mars ile Güney Ay düğümü kavuşumuna yaklaşıyor. Bu kavuşum 21 Haziran'da, yani önümüzdeki pazartesi günü gerçekleşecek ama etkisi zaten onun öncesinin itibariyle hissettirmeye başlayacak kendisi ve ilk hissettirdiği zamanlardan bir tanesi de bu ayın Kuzey Ay düğümüyle kavuşup işte buralara yapmış olduğu karşıt açılarla buradaki enerji konsantrasyonu oldukça yüksek olacaktır. Şimdi Mars'ın Güney Ay düğümüyle kavuşması daha önce yapılmış olan bir şeylerin tekrar yapılmasını gündemine getirecektir. Şimdi Güney Ay düğümü geçmişle bağlantılıdır, karmayla ve aslında yapılan, kurtulması, bırakılması gereken konuları anlatır. Şimdi Mars da eyleme geçmeyi anlatan gezegen olduğu için daha önce sizi yanlışa sürüklemiş olan hareketleriniz, belki de ders almanız gereken konuları tekrar gündeminize taşıyacak. Yani bunlar geçmişten yeteri kadar ders çıkartabildiniz mi, çıkartamadınız mı? Bununla alakalı bir durumlar içerisine girebilirsiniz. Aslında arkadaşlar bu açının anlattığı şey şu.
Eskiden davrandığın gibi davranarak yeni sonuçlar üretemezsin. Bu yüzden yine eski koşullarda bazı sınavlarla karşı karşıya kalacaksınız ve eskisi gibi davranırsanız hiçbir şey yenilenmeyecek. Bunun aslında mesajını veriyor bizlere bu buradaki kavuşum ve buradaki kavuşumun diğer kavuşuma yapmış olduğu karşıtlık. Bu yüzden yapacak olduğunuz seçimler sizi ileriye götürecek, eskiyi bırakıp yeniye sizi yöneltebilecek olan seçimlere doğru gitmeniz gerekiyor. Bu yani takıntılı bir harekete döndürmemek gerekiyor aslında. Yani eskisi gibi davranmamak gerekiyor eski koşullar olsa da. Hani bazen şey deriz ya, şimdiki aklım olsaydı öyle davranmazdım. İşte şimdiki aklın oluyor ve o zamana tekrar geri ışınlanıyorsun. Bakalım eskisi gibi davranacak mısın, davranmayacak mısın? Tabii bu sizin 3. evinizde gerçekleşiyor sevgili yengeçler. Bu da yakın çevreniz, kardeşleriniz, eğitim, öğretim hayatı, komşularınızla aranızdaki konular, bazı belgeli imzalar, taahhütler, verilen sözler gündeminize gelecek. Daha öncesinde atıyorum vermiş olduğunuz ama tutamadığınız bir söz varsa belki tekrar söz vermemeniz gerekecek veya o verdiğiniz sözleri yerinize getirmenizi istiyor bu açı. Bu açıyı değerlendirdikten sonra haftanın en önemli konularından bir tanesi Merkür'ün retroya geçmesi. Şimdi sevgili yengeçler, hafta başı itibariyle Merkür zaten durmaya başlayacak. Cuma günü ise sabah zaten direktman hemen Merkür durup artık geri retro hareketine başlayacak. Şimdi Merkür'ün retrolarında senede 4 defa falan yaşıyoruz. Bu da aslında hayatımızı sürekli bir geriye dönüp kararlarımızı sorgulamayı bize aslında salık veriyor. I'yı şapkalı mı okumamız gerekiyor artık, her neyse. Belki aranızda başak etkili olanlar varsa takılmasın diye kendimi düzelteyim. Şimdi Merkür'ün bu retrosu sizin ikinci evinizde hareket ediyor. Bu da ne manaya geliyor? Maddi konularda daha öncesinde vermiş olduğunuz kararlar, İşte belki bir alışveriş yaptınız, belki bir ödeme planı yaptınız ve bunları tam gerçekleştirmeyle alakalı sorunlar yaşadınız veya bir şeyler almayı planlıyorsunuz.
Fakat ötelediğiniz işte bu zamanların tekrar sorgulanabilecek olduğu zaman masaya yatırılıyor fikirleriniz, düşünceleriniz, yakın çevrenizde kendi kendinizi bir sorguya çekmek, buna bütçem yeter mi, yetmez mi? Yoksa belki de gerçekten ötelediğiniz bir şey var, belki bir harcama yapmanız gerekiyordu. Belli bir zamanı bu zamanlara aktardınız, işte şimdi o zamanlara geliyor. Kendinize aslında diğer taraftan bir de ikinci kişinin kendisine değer vermesi. Belki de kendinize değer vermeyi unuttuğunuz zamanlar oldu. Bunları hatırlamanız ve özellikle şükür çalışmaları yapmanız gereken bir zaman. Yani nelere sahiptiniz, nelere sahip oldunuz, olamadınız, bunları bir değerlendirip sahip olduklarınıza şöyle bir içtenlikle, çünkü hani Aslan Burcu ya bir de içtenlikle, dürüstçe kendinize bu yüzleşmeyi yapıp belki bir şükür çalışması veya bu şükrün bir karşılığı olarak belki bir sadaka verebilirsiniz. Belki de kendi inancınız doğrultusunda sahip olduğunuz malın, mülkün belki fitresini, zekatını vermek isteyebilirsiniz. Bu konuları gündeminize taşıyor. Şimdi bu Merkür'ün Venüs'te de yapmış olduğu bir sekstil açı var. Bu da ikili ilişkiler yine söz konusu. Yani nereden geldiğini bilmediğiniz veya kalabalıkların içerisindeki bazı insanlar size bu değerlerinizin, sahip olduğunuz şeylerin kıymetini bildirebilir. Veya gerçekten bir şeyleri kaybetmiş, bir yerde öylesine tanıştığınız bir insan belki size bir dert yanar ve o dert yandığı şey aslında sizin belki de sahip olduğunuz ve bu zamana kadar aslında hiç de aklınızın ucuna gelmeyen bir varoluşu belki size gösterip ya iyi ki bu bende var şükrüne kavuşabilirsiniz. Diğer taraftan bu illaki maddi olmak zorunda değil. Belki de hastanede olan bir hastanızın, bir hasta yakınınızın la yapacak olduğunuz konuşmalar, onlarla bir iletişim haline geçmek, onlara bir ziyarette bulunmak veya hastanede bulunan, illaki hasta olması gerek yok. Hastanede çalışan bir arkadaşınız olabilir veya yalnız alanlarda böyle tek başına çalışan birisi olabilir. Veya çalışmasının da gerek yok. Hayatınızda mazlum, yalnız gördüğünüz insanlarla belki maddi konularla alakalı bir konuşma yapabilirsiniz ama bu konuşmanın gerçekten gizli olması gerekiyor. Daha böyle ikinizin arasında kalacak şekilde belki bir desteğine koşabilirsiniz. İlla ki bu hani böyle bir maddi anlamda ona bir şey kazandırmak değil de Belki de yanında var olduğunuzu göstermek bile belki o kişiye yetecektir sevgili yengeçler. Siz bunu yapabilecek olan insanlarsınız. Çünkü o duygusal atmosferi, o insanların içerisindeki gerçek duyguyu hissedebilenlersiniz. Bu yüzden karşınızdaki insanlara destek olmak sizin için oldukça kolay olacaktır. Şimdi diğer taraftan belki de hastanelere haritası tetiklenenler diyelim bunun için. Özellikle 27 derecede bir de öncü burçlarda gezegeni bulunan, mesela Oğlak Burcu'nun 27 derecelerinde veya terazi Burcu'nun 27 derecelerinde bir gezegeni bulunanların haritaları birazcık daha sıkıntılı bir şekilde tetiklenebilir. Her neyse, yani sağlık konularında oldukça dikkat etmeniz gereken bir dönem. Üst solunum yolu enfeksiyonları, kafanızdan, başınızdan, yüzünüzde oluşabilecek olan problemlere, özellikle gözlerle de alakalı olabilecek olan problemlere karşı dikkatli olmanızı sizlere tavsiye ediyorum sevgili yengeçler. Belki bir doktora gitmeniz, özellikle belki bir göz doktoruna gitmeniz söz konusu olabilir. Diğer taraftan kendi kişisel yaralarınızın ortaya çıkması mümkün. Kazalara ve sakatlıklara karşı dikkatli olmanız gerekiyor. Sakarlıklara karşı. Benim sizlere verecek olduğum öngörüler bu haftalık bu kadar. Bakalım sizler neler yaşıyorsunuz, yorumlara da yazarsanız her türlü görüşünüzü, önerinizi veya herhangi bir şeyle alakalı belki de yorum yapmak için de yorum yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.